Şimdi sırada Awarion Founder ve CEO'su Alp Ayhan ve Universal McCann Consumer Insights Director Can Özcan'ın sunumlarını dinleyeceğiz. Ekrana geldiklerinde sözü kendilerine bırakacağım. Alp, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Ara vermeden direkt size bağlandık ama saatte bir şey olmadı zaten, konuştuğumuz gibiydi. Can, hoş geldin.
Merhabalar Ömür Hanım.
Tüketici nezdinde farklı digital out of home kreatif türlerinin etkisi araştırmasının sonuçlarını paylaşacaksınız efendim. Heyecanla bekliyoruz.
Harika. O zaman başlayabiliriz. Sunumu görüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Can, merhaba.
Merhabalar Alp. <clears throat>
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bu istersen bu arada Can Özcan arkadaşım Universal McCann Ad Science Strategy Insights'tan sorumlu. İstersen kısaca araştırmadan biraz bahsedeyim.
Tabii.
Türkiye çapında yaptık. Online bir tool üzerinden yaptık. Farklı kotalar oluşturuldu. Senin değerli tavsiyelerin doğrultusunda. Dolayısıyla farklı sosyodemografik grupların tepkilerini de ölçebildik bu sayede. Bu araştırmada aslında biz ölçmeye çalıştığımız şey kreatifin gücü, kreatif konusundaki etkiyi biraz daha quantify etmek istedik. Ben şimdi sunumun başına geleceğim ve istersen ilk sonuç konusunda sözü sana bırakayım.
Alp'in bahsettiği gibi biz aslında hani Türkiye genelinde insanların dijital açık havaya özellikle etkilerini karşılaştıkları noktada onların tepkilerini ve hangi reklam türlerinin daha çok ilgilerini çektiğini öğrenmeye çalıştık. Bu bağlamda hani ilk sorumuz bizim bir açık hava reklamına karşılaştıklarında hani üniteden bağımsız hareketli reklam mı, hareketsiz reklam mı daha çok onların ilgilerini çekiyor? Bunu sorduk. Ve burada da hani çok ciddi bir oranda %76'sının katılımcıların hareketli reklamların daha çok ilgilerini çektiğini gördük. Şimdi bunu aslında birazcık da hem data hem de uygulama perspektifinde bakarsak burada ben biraz bunu Alp'e sormak istiyorum. Peki biz aslında burada hareketli reklamda tüketicilerin ilgilerini çekmelerinden ne anlamalıyız? Bize ne söylemeli?
Aslında burada ilk temel hani markaların yapabileceği bir uygulamadan bahsediyoruz. Statikten kastımız, hareketsizden kastımız daha doğrusu bir JPEG. Yani JPEG'in kullanılması. Biliyorsunuz dijital açık havada bir rotasyon var. Farklı reklam verenler ardışık olarak ekrana geliyor. Ama tabii ki bu kendilerine ayrılan 10 saniyelik, 15 saniyelik süreyi bir statik bir görselle de değerlendirebiliyorlar. Bir JPEG'le de değerlendirebiliyorlar. Dolayısıyla biz bazen bu soruyla karşılaşıyoruz. Yani hani statik bir görsel kullanalım, kullanabilir miyiz veya hareketli mi olması lazım? Hareketli olması lazım değil ama hareketli olursa daha iyi olur. Bu sorunun cevabı bu. Çünkü sonuçta insanlar seyir halinde, hareketli bir şey, etraflarında hani hareket eden bir şey tabii ki çok daha fazla göze çarpıyor. Bunu kanıtlayan bir sonuç. Herhangi bir dinamik içerik olmadan sadece hareketli bir görselin kullanılması markalar için daha iyi olacaktır. Eğer elinizde tabii ki böyle postervari statik bir içerik varsa bunun en azından bir şekilde hareketlendirilmesi avantaj sağlayabilir.
Ya bu aslında şeyle de hani çok bir sonraki soruya geçmeden de bunu da söylemek isterim. Diğer mecralarla da kıyasladığımızda da aslında benzer şey görüyoruz. Tüketiciler artık çok fazla hareketli içerik tüketimi de arttığı için süregelen süreçlerde doğal olarak dijitalde de buna ilgi daha fazla artıyor diyebiliriz. Diğer mecralarla paralel ilerliyor diyebiliriz.
Kesinlikle, yani aslında her kanal için geçerli bir şey diyebiliriz bu. Evet, bir sonraki soru.
Burada da şimdi biz tüketiciden hareketli kreatiflerin daha etkili olduğunu gördük ama bununla beraber bir enformasyon, örneğin hava sıcaklığı gibi bir şeyin bilgisinin reklamda karşılarına çıkmasını bu sefer sadece hareketli reklamla karşılaştırdık ve tüketicinin daha da artarak %81'inin sadece hareketli olandan hareketli ve enformasyonlu olan kreatifin daha ilgi çektiğini gördük. Yani aslında bu da karşımıza da şu çıkıyor. Diyoruz ki evet, bir hareketli kreatifle karşılarına çıkıyoruz ama bununla beraber enformasyon olduğu zaman tüketici daha çok ilgi gösteriyor. Ben tekrar burada sözü bununla ilgili detaylar için Alp'e bırakayım.
Ya evet, aslında bizim burada öğrendiğimiz şey şu oluyor Can. İnsanlara faydalı bir bilgi verdiğimiz zaman bir şekilde onların o anda dikkatini çekebilecek gerçek zamanlı bir bilgi verdiğimiz zaman sonuçlar çok daha iyi. İnsanların gerçekten daha çok ilgi gösterdiğini görüyoruz. Burada panelistlere çok yüksek çözünürlüklü gerçek ortamlarda yapılmış kampanyaların görsellerini gösterdik. Dolayısıyla hani gerçekten böyle sokakta yürürken Elde edinecekleri izlenimi biraz replike etmeye çalıştık orada yapabildiğimiz kadarıyla. Yani marka bence burada bu çıkarım şu olmalı bir reklam veren için: ürün veya hizmetiyle bağdaştırabileceği gerçek zamanlı şartları veya içeriği, yani kendisine ait bir içerik de olabilir, sosyal medya içeriği de olabilir. Kreatif içerisinde değerlendirmeli Can. Akıllı ve hani böyle bu şekilde dinamik kreatifler sayesinde marka açık havada diğerlerinden daha çok sıyrılabilir. Yani bugün zaten biraz bahsedildi, hani mecra sayısı çok artıyor. Ekran sayısı, posterler zaten var. Etrafta dikkatimizi alabilecek çok şey var. Dikkatimiz için yarışan çok fazla mecra var. Dolayısıyla bunların arasından sıyrılmak için çok güzel bir yöntem. Kreatifin içerisinde dinamik bir şey kullanın. Yani bu işte bu örnekte olduğu gibi hava şartları olabilir, yarının hava şartları olabilir, işte yol durumu olabilir, piyasalarla ilgili bir şekilde bir bilgi olabilir. Bunları zaten gün içerisinde daha farklı ele alacağız.
Yani genel özet olarak şunu diyebiliriz anladığım kadarıyla senin elinden. Eğer sizin kategorinizde anlık bir data verebiliyorsanız reklam veren olarak bunu açık havada tüketiciye paylaşmanın kesinlikle çok büyük bir karşılığı var. Bunu da araştırmadan görüyoruz.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Bir sonraki stepte de şeyi sormaya çalıştık. Hani genelde bu hareketli reklam, hareketsiz reklam, statik, dinamik reklam ve bununla beraber data kullanımına baktığımızda da tüketicilerin %67'sinin bir yaptığı bir anketi ya da yürüttüğü bir saha çalışmasının sonuçlarını reklamına yansıttığında herhangi bir canlı veri içermeyen, sadece hareketli görsel kullanan bir markadan daha güçlü bir algı yarattığını tüketici nezdinde gördük. Yani eğer sizin kendi markanızla alakalı, kendi kategorinizle alakalı, sizin orada yaptığınız bir reklam verenin orada yaptığı işi kuvvetlendirebilecek ya da tüketicinin ilgisini çekebilecek bir saha anket sonucu varsa bunu kreatifinde kullanmasının da gene önemli bir oranda önemli olduğunu tüketici karşısında ve etkili olduğunu gördük. Ben sözü tekrar sana bırakacağım.
Evet, tabii ki yani bir reklam veren her ay bir anket yapmıyor. Yani öyle bir şey söz konusu değil ama bazı markalar belli konuları mesela sahiplenmek isteyebiliyorlar ve bu alanda daha böyle sosyal sorumluluk alanına giren çalışmalar yapabiliyorlar. Orada elde edilen bilgiyi paylaşmak, dijital açık hava kreatifin içerisinde paylaşmak ve kreatif copy'yi, mesajı bunun etrafında oluşturmak Ve gerçek zamanlı olarak hani bunu paylaşmak bir avantaj sağlayabiliyor markalar için. Bu tabii ki her zaman anket olacağı anlamına gelmiyor. Buradaki avantaj bu arada hani marka algısı. Yani az önce biraz daha dikkat çekme konusunda sorularımız olmuştu. Fakat burada marka algısı, yani gerçekten bu marka ile ilgili bana daha olumlu bir şey ifade ediyor mu? Veya bu markaya olan ilgimi arttırıyor mu? Veya saygımı arttırıyor mu? Sorusu bu. O tarz böyle gerçek zamanlı bir bilginin paylaşıldığı kreatiflerde bu göstergenin de daha yükseldiğini de gördük. Yani burada anket olabilir, saha araştırması olabilir, onun dışında sosyal medya içeriği de olabilir.
Tabii.
Birçok farklı şey olabilir tabii ki. Her marka için aynı set değerlendirilecek bir şey yok. Ama buradaki sonuçlar da dikkat çekici bizim için.
Burada şöyle de bir ekleme yapmak isterim. Aslında gene programatik açık havanın data ile beraber kullanımında şunu da görebiliyoruz. Hani bir önceki slaytlarda gördüğümüz şeylerde birazcık daha lower funnel diyebileceğimiz, tüketiciyi direkt satışa yönlendirebilecek, o anki hava durumuna ya da işte o anki yol durumuna göre tüketiciyi hemen yönlendirebileceğiniz içerikler verirken burada da birazcık daha tüketicinin karşısında awareness'ı, biraz daha upper funnel diyebileceğimiz, middle funnel diyebileceğimiz awareness'ı ve consideration'ı yükseltecek kullanımlar da yapılabilir. Hani bu örnek veriyorum bir liderlik söylemi olabilir, dataya dayanan, en çok satan, en çok tercih edilen gibi ya da bunu bir rakama verebiliyorsak en çok ziyaret edilen ya da X web sitesi ya da mağaza işte şu kadar kişi tarafından ziyaret edildi, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen mağazası gibi bir şey verdiğimizde de upper funnel'da desteklemiş, awareness'ı ve consideration'ı arttıracak söylemleri bu kreatiflerin içerisinde kullanabiliyor olduğumuz vakit tüketicideki yine karşılığının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz.
Evet. Kesinlikle çok güzel söyledin. Evet, sıradaki sorumuz.
Gene az evvel söylediğime gene yaklaşık olarak katılımcıların, ki bu en yüksek oranı aldığımız soru, hani pozitif anlamda %96'sının açık havada anlık olarak etrafa duyarlı reklamlara daha fazla ilgi gösterdiğini görüyoruz. Bu nedir? Bir yağmur başladığı vakit gene görselde görebileceğiniz gibi bu bir X1 giyim markasının verebileceği bir yağmurluk bir windbreaker reklamı da olabilir. Ya da bir otomobil ya da bir otomotiv kategorisindeki bir markanın yağmurla ilgili söyleyebileceği bir şey olabilir. Ki bununla alakalı işte bunun tam tersi sıcaklarını attığı anda bir içecek firmasının, bir dondurma markasının verebileceği reklam da olabilir. Yani biz şuradan şunu görüyoruz. Anlık olarak tüketiciye onunla alakalı bir mesaj verdiğinizde havayla ya da durumla alakalı direkt buna da mesaja açık olduğunu düşünüyoruz.
Yani gündüz ve gece bile olabilir Can. Çünkü yani bu hatta bizim şu an yarın başlayacak bir kampanyamızda gündüz gece ayrımı var.
Tabii yani aynen.
Bir krem için en basit şekilde nasıl değerlendirebilirim diye sorabilir reklam verenler kendilerine.
Hı hı. Hı. Aynen.
Ondan sonra tabii ki onun üzerine farklı sene boyunca farklı hedeflemeler eklenebilir.
Hı hı. Hı hı.
Kreatif içerisinde anlık olarak duyarlı olabileceğimiz çok şey var. Yani contextual, online'da nasıl hep contextual'dan bahsediyoruz, ortamdan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu da aslında aynısı ve açık havada daha bir hassasız dış etkenleri doğal olarak.
Hı hı.
Böyle bir durumda tabii ki bir yani yağmur durumu olabilir, hava şartlarında hava kirliliği bile olabilir.
Hı hı.
Ki de bu da zaman zaman konuşuluyor hava kalitesi anlamındaki kampanyalar için.
Hı hı.
Onun dışında finansal göstergeler dedik, maç skorları dedik, belli bazı göstergelerin piyasaların yükselmesi, azalması, sosyal medyadaki trendler olabilir. Markanın kendisine ait verisi de olabilir, senin de daha önce dediğin gibi.
Hı. Aynen. Ya bir son şey geçmeden önce belki şunu da şöyle düşünmek lazım. Tüm bu programatik açık havayı kullanım şekillerini bir holistik bakış açısı olarak düşünürsek aslında elinizde sizin kendi datanız, anlık tepkilere tüketicinin ya da anlık olaylara karşılık verebilecek bir şekilde ürününüzü kurgulayabildiğiniz bir dünyanız varsa aslında bütün hepsini bunların hani kendi içerisinde de bir 360 olarak düşündüğümüzde tüketiciyi upper funnel'dan lower funnel'a kadar yakalayabileceğiniz ve bir çok mesajı verebileceğiniz, hatta en son adıma sizin için orada eğer o satışsa, eğer orada bir leadse, eğer orada bir otomotiv markadaysanız, test drive'sa yönlendirebileceğiniz bir dünya söz konusu bu 360 kullanımın içerisinde, kendi kendi içinde 360 kullanımın içerisinde deyip bir sonraki slayta ve sanırım son slaytımıza geçiyoruz.
Evet, son sonucumuz.
Aynen. Şimdi biz burada tabii çok detaylarına girmedik ama biz burada demografiyi de ve şeyi de öğrenmeye çalıştık bu araştırma içerisinde ve daha yüksek ses grubunda olanların ve kazanç grubunda olanların dinamik reklamlar neyine yanıt verme olasılığının daha yüksek olduğunu gördük. Yani bu da şu anlama geliyor. Eğer bir premium markaysak ve birazcık daha upper segment insanları
Evet.
hedefliyorsak datadan görüyoruz ki dinamik açık hava kullanımlarının bu hedef kitle üzerinde daha etkili olduğunu görüyoruz.
Evet, yüksek kazançları, o yüksek ses grubunu etkilemek daha zor.
Hı hı.
Ama hani eğer kreatif ve teknolojik imkanlarımızı sonuna kadar kullanırsak
Hı hı.
o zaman onların nezdinde daha bir pozitif sonuç oluşturuyor. Burada aslında genel olarak komple şeye ele aldığımız zaman, araştırmayı ele aldığımız zaman Can, şunu görüyoruz. Arka planda kullandığımız muazzam teknolojiler hedeflemek için ne zaman o kreatif oraya yansıtacağımızı hesaplayan ve bu doğrultuda çalışan muazzam bir makinanız, bir motorunuz olabilir ama en nihayetinde belki de 2-3 saniyelik bir, hatta daha kısa bir süre, sosyal medyayla biraz benziyor aslında açık hava şey anlamında.
Hı hı.
Dikkat dağarcığı anlamında. Sen o rakamları belki iyi bilirsin sosyal medyada ne kadar kısa sürede bir etki uyandırmamız konusu.
Hı hı. Hı hı.
Açık havada da hiç farklı değil. Biz arka tarafta ne kadar hedefleme kullanıyorsak kullanalım, eğer kreatifimizde bunu yansıtamıyorsak herhangi bir anlamı yok.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü sonuçta yapmak istediğimiz şey, senin de dediğin gibi insanları satışa, başka sign-up'lara, başka KPI'lara yöneltmek.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kreatifte mutlaka hedefleme imkanlarımızı kullanmalıyız sonucuna varıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle. Yani burada senin dediğine benzer bir şey söyleyeceğim ama birazcık daha farklı açıdan söyleyeceğim.
Hı hı.
Biz marka olarak, reklam veren olarak, ajans olarak, mecra olarak çok ciddi bir data setine sahip olabiliriz ama bu da tekrar dediğimiz gibi o data response'u almanın temel yolu tüketiciye etkileşime getirecek şeylerin olması.
Evet.
Bu da çok büyük oranda kreatiften geçiyor. Yani burada da gördüğümüz gibi evet dinamik de gidebiliriz, statik de gidebiliriz ama yani bunlardan birini tercih ettiğimizde bu sefer başka bir challenge karşımıza çıkıyor. Tüketicinin ilgisini çekecek bir data paylaşmamız gerekiyor ya da tüketicinin ilgisini çekecek anlık olaylara yönlendirmemiz gerekiyor ki biz istediğimiz mesajı tüketicinin zihninde pekiştirebilelim. Az evvel dediğin gibi bizim o kampanyadaki ilgili KPI'miz neyse ona yönlendirebilelim.
Kesinlikle. Ben de son olarak şunu söylemek isterim. Yani bu konuda biz ne yapabiliriz veya nasıl düşünmemiz lazım? Kreatif tasarım aşamasında veya ilk o kreatif ajanslarla markaların buluştuğu o ilk toplantılardaki ideation süreçlerinde biz neler yapabiliriz diye düşünmeli ajanslar. O esnada bizi de bu diyaloğa da davet edebilirler. O konuda kendilerine, bütün markaları, bütün brieflere bizi o anlamda yardımcı da oluyoruz. Hani fikir anlamında şunu yapıp şu yapılabilir, şöyle elinize şöyle bir veri var mı yok mu gibi sorularla, soru cevaplarla güzel sonuçlara vardığımız çok örnek var. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum Can, katılımın için ve desteklerin için bu süreçte.
Ben teşekkür ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, ağzınıza sağlık. Can, kaybolmadan gitmedin değil mi bir yere?
Yok yok, burada.
Heh, tamam, süper.
Hı hı.
Ekran paylaşımını belki kapatabilirsiniz Alp.
Tabii.
Şimdi araştırmayla ilgili bir soru var. Direkt hemen sorayım onu çok da geç kalmadan.
Hı hı.
Çok teşekkür ediliyor. Araştırmayla ilgili sample ve demografik detayları öğrenmek istiyorlar. Araştırmayı kime yaptığınız.
Araştırmayı biz 3 sample'la yaptık ama bunu ilerleyen zamanlarda değerlendirmek istiyoruz. Demografik kırılım olarak da Türkiye temsili bir şey. Hani TÜİK'in kendi kırılımlarına göre 16 plus'ın üzerindeki insanlarla kırılımlarına baktık. Alp'e ekleyecek bir şey var mı?
Yok, aynen senin de dediğin gibi ileride daha kapsamlı, daha detaylı araştırmalar yapmak istiyoruz.
Evet. Yani evet, bunun üstüne böyle birike birike yapma şeyimiz var yani.
Evet.
Türkiye ölçeği denilebilir. Yani Ceren'in
Tabii.
Tabii tabii.
sorusuna bu cevap
Türkiye çapında.
Yani şey var yani, evet, Türkiye ölçeği.
Türkiye ölçeği.
Tabii sample size birazcık ufak ama hani dediğimiz gibi demografik olarak Türkiye'yi temsil eden bir araştırma diyebiliriz yani açık hava tarafında.
Harika, harika. Ellerinize sağlık. Bir diğer soru da Anıl, yazdım, not aldım. Bir sonraki seanslarda onu kullanalım. Çünkü yurt dışından bir konuğumuz var. Daha fazla bekletmeyelim. Can, çok teşekkürler. Seni uğurlayalım.
Ben teşekkür ederim.
Alp, sen buradasın. <laughs>
Evet, ben buradayım.
İyi günler herkese.
İyi günler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.